Ölmeden aşklara bak bir yara Ben de senin gibi var bir yara Eski resimlere bak bir yara Giysilerimi al yak bir yara Sözlere anlam katma daha Beş yıl oldu bunu yapma bana Yanlışı doğruyu tartma daha Ellerimi tutup bakma bana Efkar olma bana yak sigara Söyleme beni yeni aşklarına Eski ben değilim beni arama Kapanabilirsin ayaklarıma Bir düşün hayal ölmüyorsun ama kulak asmıyorsun Kafanın içinde ya Ya da gizli gizli beni dinliyorsun, dinliyorsun. Durma ha, gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken Yine her bir cümle dünya Sokaklarını aç sensizliği Bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken Nefes alamıyorum Durma ha, gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken Yine her bir cümle dünya Aklarını aç sensizliğe bugün adamlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum